Villa Canon 3, sevdiklerinizle birlikte konforlu ve huzurlu bir villa tatili vaat etmektedir. Taş duvarları, samimi atmosferi sizlere otantik bir tatil deneyimi sunmaktadır. 2 yatak odalı, 4 kişilik konaklama kapasitesiyle balayı tatili veya çekirdek ailenizle çıkacağınız tatiller için idealdir. Yemyeşil çimenlik alana sahip çiçeklerle bezeli bahçesinde enerjinizi baştan aşağı yenileyen bir çekim hissedebilirsiniz. Villa Canon 3, özel yüzme havuzu, korunaklı havuz tipindedir. Böylece gözlerden uzak bir şekilde rahatça güneşlenebilirsiniz. Yüzme havuzunun etrafında yer alan dinlenme alanlarında tüm yılın yorgunluğunu atabilirsiniz. İki kişilik salıncakta vakit geçirebilir, Kalkan'ın enfes doğa manzarasına karşı seyre dalabilirsiniz.